Ruh çağırma seansı gibi vesaire, bunlar tehlikeli şeyler.
Bir ritüele giriyor iş.
Çok tehlikeli.
O ritüele girerse iş sıkıntı orada, Allah muhafaza, yani aklını yitiren insanlar bile gördüm yani.
Hocam işte fal baktırmak da bunun gibi bir şey.
Aynen.
Fal baktırma da buraya giriyor. Cin davet oluyor aslında. Oraya kaldırdığı anda şeytan gelir. Şeytan geldiğinde de orada yapısı işte çakralar dediğimiz olay. Letaifler en çok kimin açıksa, kime daha çabuk ve daha çok etki edebilecekse ona musallat olur.
Evet.
O yüzden hani bunlardan kesinlikle uzak dursunlar.
Yani sadece cin demekle cin gelmez hocam.
Hocam
Bu yanlış bir bilgi. Üç harfli desen ne olur, cin desen ne olur ama cin var yani. Bunu artık insanların buraya geçmesi lazım hocam. Şimdi değil değil hocam, sorusu konuşunca herkes diyor ki hangi çağda yaşıyoruz?
ya bu kadar korkulacak bir şey mi?
Hangi çağda yaşıyoruz kardeşim? Bir bakın yani. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de ayet indirmiş. Kaç tane ayet-i kerime var? Cin suresi diye sure var. Hani inanmayan insanlara çok fazla bir şey sözüm yok yani. Onlara pek bir şey denmez.
Tabii biz Müslümanlara söylüyoruz.
Müslümanlara söylüyoruz.
Müslümansan bu.
Ben tabii Allah'a ahiret o bizi bağlamaz.
İnanmak zorundasın. Değilim diyorsan
Biz zaten yine bildiğimizi söylüyoruz. Herkes yine bildiğini yapar. O da ayrı bir şey. Ama ben müminim, Allah'a ve Resulüne, ahiret gününe iman ettim diyen kişi, Kur'an-ı Kerim'e inanan kişi cinlerin varlığını kabul etmek zorunda. Cin demekle de cin gelmez. Cinden korkmaya da gerek yok.